Van'da çocuklarının P K K tarafından dağa kaçırılmasından H D P'yi sorumlu tutan aileler yirmi yedi Şubat'tan bu yana her hafta H D P partinin il başkanlığı binası önünde oturma eylemi yaparak seslerini durmaya, duyurmaya çalışıyor. Anneler bugün yine evlat nöbetindeydi.
Van'da çocuklarının P K K tarafından dağa kaçırılmasından H D P'yi sorumlu tutan aileler, yirmi yedi Şubat'tan bu yana her hafta partinin il başkanlığı binası önünde oturma eylemi yaparak seslerini duyurmaya çalışıyor. Çocukları P K K tarafından dağa kaçırılan ailelerin Diyarbakır'da başlattığı eylemin ardından Van'daki aileler de H D P il binası önünde başlattıkları eylemlerini kararlılıkla sürdürüyor.
حصل كريم چوه كله هبان زي ان شاء الله دعاء خدا خدا مالا هذا بی بتا برکی بای میراته هکت از ببین تو بخی مثل جمع ده تو صد سال دیلوه به بوشه بردا خدا و سا خدا سه ما دایی کن رعیا نوبان خو خدا و میراث شونه کن رعیا جی نوبان الله نوبان جی قازان جی نوکه هک صد کره مجی بچن صد کره مجی بنکشتن رعیا دست منو بینه خدا رعیا جی میراث جی شونه بین طایه کافر نبو کافر وات کن بلا قرنجلر اوغلو واسا عودزا واسا هدا پاتوی بو رعیا وات کن بلا اولاد خود که اولاد ما ورکن بین ام دعوا اولاد خود کن ما چه شونه و کره می چوه حتی نه ام صدا بجنه اولاد ما ورکن چشمت خوزه یوسف دو حکت دو خواه بویدی تو بی لوی خینز مثل جمع ده بوشه کریم دولت و که دولت خواه خدا تو صد سال جی لوی ببوشه یا خدا سلامتی داتا حمیان تجی رو وره گه تو خواه اول سه هست ناو جهان دا تازه به هفته هومه.
Aileler kentin en işlek noktası olan Cumhuriyet Caddesi'nde bir araya geldi. Ellerindeki dağları kurtlara kuşlara bırakın. Evlat nöbetindeyiz. Çocuklarımızı istiyoruz. Çocuklarımız kimsenin piyonu olmayacak. Artık yeter, yakamızdan düşün. Anneler nöbette ve evlat nöbetindeyiz Van anneleri yazılı dövizlerle yürüdü. Evlat nöbeti devam eden anneler bir yandan da H D P ve P K K aleyhine slogan attı.